İkinci aday eşliğinde değil, birlik ve beraberlik içinde yeni dönemde Allah'ın izniyle yeni bir arkadaşımızla devam edeceğiz. Partimize bu, bu zamana kadar emek veren tüm hemşerilerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Dönem dönem çalışmalar yaptık. Ben de dört beş sene ilçe başkanlığı yaptım. Partinin kuruluş aşamasından bu zamana kadar kıs-, kısım kısım emek veren arkadaşlarımızdan hepsinden Allah razı olsun. Şimdi protokol gereği e, divan kurulu için bir öneri talep ediyoruz. Önerileri alacağız. Evet, bir adet önerimiz var. Divan Başkanlığı için Genel İdare Kurulu üyesi Sayın Doktor Fevzi Karaca Beyefendi, Katip üye Sayın Fatih Öz Beyefendi ve Katip üye Sayın Veli Çınar Beyefendi. İnşallah kongremizin birlik ve beraberlik içinde geçmesini düş-, talep ediyoruz, diliyoruz ve mikrofonu artık divan başkanımıza teslim ediyorum. Divan başkanlığı için e, kıymetli delegelerimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli arkadaşlarım, konuşmama başlamadan önce biliyorsunuz divanın divan başkanı olarak önce saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşımızla oturumumuzu açacağız. Onun için önce saygı duruşuna davet ediyorum.
Sevgili Erdemliler, kendimi burada ailemin içinde, akrabalarımın arasında görür gibi oluyorum. O yüzden çok mutluyum. Öncelikle Sayın Milletvekilime, il başkanıma, ilçe başkanlarıma, eski il başkanımıza, eski ilçe başkanlarımıza, yöneticilerimize, olağanüstü dördüncü kongremize katıldıkları için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sevgi ve saygılar sunuyorum. Şimdi arkadaşlar, divan başkanı olarak ben fazla bir siyasi konuşmalara girmek istemiyorum. Bu konuda zaten değerli arkadaşlarımız söz verdiğimiz zaman onlar ülkemizin durumunu sizlere gayet güzel anlatacaklar. Hepimiz, Erdemli zaten siyaset olarak Türkiye'nin çok sayılı yerlerinden biridir. Özel yerlerinden biridir. Siyaseti çok güzel takip ederler, çok güzel dinlerler, çok da güzel anlatırlar. Bu yüzden ülkemizin durumunu çok çok iyi biliyorlar. Fakat biz yine de arkadaşlarımız söz aldıkları zaman daha detaylı bir şekilde anlatacaklar. Ben şimdi ilk önce direkt hemen oturumu açarak konuya girmek istiyorum. Gündemdeki kağıtlar gelsin, ona göre devam edeceğim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Mersin Milletvekilim, çok değerli il başkanım, çevre ilçelerden gelen ilçe başkanlarım, Erdemli'mizin vatandaşlarına hizmet eden oda başkanlarımız, il ve il gençlik kolları başkanlarımız, mahalle muhtarlarımız ve oda başkan adaylarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri. Partimizin temel taşı olan üyelerimiz ve delegelerimiz, varlığı ile bize güç veren kıymetli İYİ Parti sevdalıları, hanımefendiler, beyefendiler, birlik ve beraberlik içerisindeki dördüncü olan kongremize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Öncelikle siz kıymetli Hazirun'a ve burada bulunan, bize değer veren bütün arkadaşlarımıza İYİ Partimizdeki şahsımın bu kutlu yürüyüşündeki ve kuruluşundan bu yana değer verdiğimiz, hizmet ettiğimiz ve aldığımız görevlerden bahsetmek istiyorum. yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde kurulan İYİ Partimizin Ocak iki bin on sekizde kendi isteğimle ve hür irademle üyesi oldum.
Yaşım gereği ilk Gençlik Kolları Teşkilat Başkanlığı görevinde bulundum. iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde Gençlik Kolları Başkanlığı görevi kendime nail oldu. iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde Erdemli'mizin bütün kasabalarında ve mahallelerinde belediye başkan adayımızın arkasında dimdik durarak partimizi elimizden geldiğince temsil ettik. iki bin yirmi yılı içerisinde ilçe başkan danışmanı olarak göreve getirildi. iki bin yirmi iki yılı ilçe kongresinde ilçe yönetimine girerek ilçe sekreteri görevine getirildim. iki bin yirmi üç yılı ilçe başkanımız Sayın Hakan Akın partimizin temsilen belediye meclis üyeliği başvurusu için görevinden istifa etmesi sonucunda yönetim kurulumuzun oylamayla yaptığı seçimde ilçe başkanı olarak göreve layık oldu. iki bin dört iki bin yirmi dört yılı yerel seçimlerde belediye başkanlığı seçiminde adayımız Sayın Mehmet Tutar Beyefendi ile özverili çalışmalarımızdan ötürü hür ve müstakil girdiğimiz seçimlerde Mersin ve diğer ilçelerde, hatta ülkemizin içerisinde bulunan diğer teşkilatlar arasında oyumuzu koruduk. Seçimleri kazanamasak da oyumuzu koruduk. Daha sonrasında halkımızın iyi ve kötü günlerinde, doğal afetlerde, ekonomik sıkıntılarında yanlarından bir an ayrılmadık. Dertleriyle dertlendik, sevinçlerine ise ortak olduk. Erdemli'deki iktidarın elçilerine sürekli önerilerde bulunduk. Yanlış yaptıkları politikalarda uyarılarda bulunduk. Yeri geldi köylerimizdeki susuzluğu ele aldık. Yeri geldi çiftçilerimizin ürünlerinin para etmediği duyurusunda bulunduk. Tırtar'ın bağlantı yolu, Ayaş'taki ata miraslarımız olan limon ağaçlarının kuruması, Tömük bölgesindeki toprakların ormana yazılması, na dur diyemeyen beceriksizlerin medyatik şovlarının bitmek tükenmek bilmediği bir ortama hep birlikte şahit olduk. Sahipsiz Erdemli'mizin kaderinin nasıl karalara bağlandığına daha fazla sessiz kalmamak için, siyasi hayatımızı da idame ettirmek için bir yörük çocuğu olarak ilçe başkanlığında daha fazla durmamıza gönlümüz razı gelmedi. Bugün geldiğimiz noktada bu kutlu yürüyüşümüzdeki ve elimizdeki bulunan İyi Parti sancağımızı büyük bir onur ve gururla daha fazla emek Harcayacağından şüphe etmediğim Murat Öğer Başkanıma teslim ediyorum. Şahsım olarak Erdemli'mizi ve Mersin'imizi daha yüksek makam ve mevkilerde temsil etmek için İl Başkanımız Ali Rıza Özdeniz Beyefendinin onur ve görüşleriyle kendisine yol arkadaşlığı yaparak ilk günkü heyecanla çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğimi buradan ilan ediyorum. Bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Yeni hayallere, yeni hedeflere ve sesleri olmaya çalıştığımız Yörük çocuklarının ilk adımıdır. Şanlı Türk bayrağımızın gölgesinde, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu Beyefendi'nin, Beyefendinin her daim yol arkadaşlığında bulunmayı bir kez daha tekrarlarken, bugün burada bizleri yalnız bırakmayan kıymetli Hazirun'a bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Murat Öğer'i kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Mersin Milletvekilimiz Sayın Burhanettin Kocamaz, çok değerli il başkanımız Sayın Ali Rıza Özdeniz, çevre ilçelerden gelen ilçe başkanlarımız, değerli siyasi partimizin, partilerimizin ilçe başkanları, il ve ilçe gençlik kolları başkanlarımız ve yönetimleri, oda başkanlarımız, başkan adaylarımız, mahalle muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri, partimizin temel taşı mahalle başkanlarımız ve delegelerimiz, varlığıyla bize güç veren kıymetli İYİ Partililer, hanımefendiler, beyefendiler, birlik ve beraberlik içerisinde geçireceğimiz dördüncü olağan kongremize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmamı kısa tutmak istiyorum ama söyleyeceklerim de var. Sayın Divan, delegeler, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada sadece bir ilçe kongresi için değil, Erdemli'nin geleceğini şekillendirmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kürsüden sizlere hitap ederken taşıdığım sorumluluğun ağırlığını ve bu davaya olan bağlılığımın bilincinde olarak burada bulunuyorum. Bizim yolumuz açıktır. Yolumuz birlik ve liyakattir. Çünkü biliyoruz ki birliği olmayan bir teşkilatın gücü olmaz. Liyakati olmayan bir siyasetin geleceği olmaz.
Biz İYİ Parti olarak makam ve mevki için değil, millete hizmet için buradayız. Kısaca Erdemlimizden ve Erdemlimizin temel sorunlarından bahsetmek istiyorum. En büyük meselemiz tarım. Çiftçimiz alın terinin karşılığını alamıyor. Ürününü değerinde satamıyor. Girdi maliyetleri altında eziliyor. Bizim görevimiz sadece sorunları tespit etmek değil, sorunlara çözüm bulmak, çözüm üretmek. Liyakatli kadrolarımızla tarımda üreticiyi destekleyen, ürünün değerinde satılmasını sağlayan politikalar geliştireceğiz. Buna mecburuz. Birinci vazifem Mersin mitinginde Genel Başkanım Sayın Musavat Dervişoğlu, ülke yönetimine geldiğimiz takdirde üç yıl içerisinde borçlu çiftçimizi bırakmayacağız diyerek söz vermiştir. Bu sözün arkasındayız. Bu sözün sahibiyiz. Bir diğer önemli meselemiz belediyecilik. Yerel yönetimler. Efendim belediyecilik sadece yol yapmak, asfalt yapmaktan ibaret değil. Bunlar zaten belediyenin asli olan görevi. Bunları belediyeler yapacak. Belediyecilik şeffaf, hesap verilebilirlik, hizmet demektir. Biz liyakatli kadrolarımızla Erdemli'de her türlü kayrımcılığın önüne geçerek hakkaniyetin hakim olduğu bir yönetim anlayışını getireceğiz. Bizim hedefimiz Erdemli'yi sadece bugün için değil, yarınlara hazırlamak olacaktır. Gençlerimizin iş bulduğu, çiftçilerimizin emeğinin karşılığını aldığı, kadınlarımızın siyasete ve sosyal hayata daha güçlü geldiği, ailelerin mutlu, çocukların huzurlu olduğu bir Erdemli'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Değerli daha arkadaşlarım, bu kongre bir yarış değildir. Bu kongrede birliğimizi, birliğimizi güçlendirme, liyakatli kadrolarımızla geleceğe yürüme kongresidir. Eğer bugün sizlerin güvenliğiyle bu görevi üstlenirsem, sizlere söz veriyorum. Kimseyi ötekileştirmeden, her fikri dinleyerek, herkesi kucaklayan bir ilçe, ilçe başkanlığı yürüteceğim. Çünkü biliyoruz ki birlik olmadan güç, liyakat olmadan başarı olmaz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyor. Kongremizin Erdemli'mize, İyi Partimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Türk'üm, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ olun, var olun.
Sayın Divan, Sayın Milletvekilim, Erdemli Teşkilatımızın değerli üyeleri, Gençlik Kolları Başkanım, ilçe başkanlarım, meclis üyelerim ve çok kıymetli misafirler. Erdemli'mizin cesur, yürekli, iyi insanları. Erdemli'de dördüncü olağan kongremiz için bir araya geldik, toplandık. Sizler de bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Genel Başkanımızın mesajında belirttiği gibi ülkemiz çok yoğun, ağır iç ve dış sorunlarla boğuşmaktadır. Ekonomik sorunlarla boğuşmaktadır. Ekonomik sorunları da, iç ve dış sorunları da hep birlikte yaşıyoruz. İşte aramızda analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz var. Evlerinde tencereyi kaynatabilmek için ne zorluklar çekiyor, hep birlikte yaşıyoruz. Aramızda babalar var. Çocuklarını mutlu, memnun edebilmek için, bir isteklerini karşılayabilmek için ne zorluklar yaşıyor, hep birlikte biliyoruz, yaşıyoruz. Evet, Sayın Murat Başkanım bahsetti. Genel Başkanımızın çiftçilerle ilgili sözlerinden. Erdemli'mizde genelde tarımla uğraşan bir ilçemiz olduğu için yaşadıklarını hepsini biliyoruz. Birçoğunda birlikte omuz omuza mücadele ederek dile getirdik. Su probleminden ürettiklerini satamamalarına kadar, sattıklarının misli misline aracıların ve son satıcıların para kazanmasına kadar hepsini birlikte yaşadık. Bizler öyle bir ülkede yönetiliyoruz ki iki bin on yediden sonra her şey bir tek adamın iki dudağının arasında. Akşam yatıp düşünüp sabah kalktığında yazdığı kararnamelerle bizler zor durumda bırakılıyor, rezil rüsva ediliyor, adeta süründürülüyor. Kendileri itibardan taviz verilmez derken milletin sıkacak kemerde deliği kalmadı, yeri kalmadı.
Bütün bunları hep birlikte yaşıyoruz. O kadar liyakatsız, basiretsiz idareciler tarafından yönetiliyoruz ki, rahmetli babam derdi, çocukluğumdan beri nasihat ettiği şeylerden biri. Oğlum, bir yalan söyleme, iki gizli iş çevirme. Mutlaka ortaya çıkar. Hayatım boyunca da kişilerde, şahıslarda da devleti idare edenlerde de bunu gördüm. FETÖ'cülerle gizli gizli iş çevirdiler. Ortaya çıktı. Milletin bizi affetsin. Bunlar bizi yanılttı. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devleti idare eden zatın yanılma hakkı var mıdır? Cevap verelim, hep beraber verelim. Var mıdır? Suriye'yi kardeşim Esad dediği adama karşı kışkırttı, karıştırdı daha sonra. Obama beni yanılttı dedi. Ama bu arada nasıl?
Yok başkan. Orada oturma hakkı yok diyorum.
Evet. Orada da görev bizlere düşüyor. Bizlere düşüyor. Şimdi kendisi ne yapıyor? Millete yalan söyleyerek, milleti yanıltarak yönetmeye çalışıyor. Dışarıya gidiyor, ne derseniz tamam. Daha geçen hafta Trump'ın karşısına çıktı. Yandaş televizyonların hepsi öyle hikayeler yazdılar ki Allah Amerika'yı fethetti geliyor bizim sultan. Sonradan tercümeler yapıldıkça ortaya çıktı ki Türkiye orada rezil rüsva edilmiş. Seçim hilelerine kadar hepsi yüzüne vurulmuş. Ve en üzücü tarafı da nedir biliyor musunuz? Bize sokaklarda milletimizin, ülkemizin sıkıntısını anlatırken vatandaşlarımıza samimi olanlar, onlar da samimi. Karşımıza çıkıyorlar, diyorlar ki yerli milli uçağımızı yaptık. Şunu yaptık, bunu yaptık. Maalesef Dışişleri Bakanı'nın açıklamasıyla ortaya çıktı. Yerli ve milli uçağımız Amerika motor vermezse uçamıyor, uçamıyor. Millet bu yalanları hak ediyor mu?
Üç ay evvel aynı uçağı Endonezya'ya kırk sekiz tanesini sattık dediler. Amerika motor vermiyor. Buyurun bakalım. Bir de, bir de ülkemizin önüne getirdikleri bizim ikinci yıkım süreci dediğimiz süreç. Evet, hepimiz müşahede ediyoruz. Son zamanlarda dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Biraz ortamı yumuşatmak için, yapacaklarını zaman kazanarak yapabilmek için yok onu dinledi komisyon, yok bunu dinledi komisyon. Çeşitli avutmalarla geçiştirmeye çalışıyorlar. Ama öbür taraftan hazırlıkları tamam. Çıkaracakları kanunlar hepsi belli. Bu eş başkanı olarak son görevini de yerine getirmek için uğraşıyor. Bakın bugüne kadar Amerika'nın Türkiye büyükelçileri sadece görevleriyle anılırdı. Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi. Şu son gelen zatın iki görevi var. Biri Türkiye'nin Amerika Büyükelçisi, ikincisi Suriye özel temsilcisi. Osmanlı'nın son dönemlerini hatırlatıyor bunlar. O dönemlerde de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine İngilizler müfettiş atamıştı. Müfettiş atamıştı. Ve bu zat çıkıyor diyor ki, çıkıyor diyor ki, bölgedeki ulus devletler İsrail'in güvenliği açısından tehlikelidir. Ulus devlet kalmaması lazım. Şu anda bölgede kalan tek ulus devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hedef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısıdır. İşte biz de onun için Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde ne dedik? Cumhuriyeti yıktırmayacağız, Türk milletini böldürtmeyeceğiz. Bunun için komisyonculardan da olmadık. APO'ya, bebek katiline, o şerefsiz ite bizim için sloganımız vardı. APO piçtir, piç kalacak. O ölene kadar piçtir. Kıyamete kadar piçtir.
Onun için dimdik karşılarında duran, hepsi bir aradayken tek başına mücadele eden Sayın Genel Başkanımız ve İYİ Parti'dir. İşte bütün bu saydıklarımdan sonra İYİ Parti'ye Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihtiyacı vardır. Biz birliğimizi, beraberliğimizi koruyarak, Türk milletinin iktidarını sağlayarak geçmişte bin dokuz yüz seksenlerden önceki Türk milliyetçilerinin sloganı milli devlet güçlü iktidarı kurana kadar mücadelemize devam edeceğiz ve ne Cumhuriyeti yıktıracağız ne Türk milletini böldüreceğiz.
The Bluetooth is disconnected.
Bu duygularla bugüne kadar ilçe başkanlığımız görevini sürdüren partimize, teşkilatımıza ve milletimize güzel hizmetler yapan Kazım Başkanıma teşekkür ediyorum. Yeni göreve gelecek olan teşkilatımıza ve başkanı Murat Öğer Başkanıma da başarılar diliyorum. İnşallah omuz omuza İYİ Parti'yi iktidara taşıyacağız diyorum. Allah'a emanet olun.
Yolcu değil, hancıyız.